Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz'dan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan güzel paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncuların güzel paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.